Evet efendim, Erler Gayrimenkul sponsorluğunda Türkev Ajans'ın Mesleki Gündem programında bugün de çok kıymetli abimiz Fatsalı Fahrettin Bey'i ağırladık. Efendim hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık diyoruz ve sizden de e, programımıza dair görüşlerinizi almak isteriz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten programımız on numara ve ilgi ve alakamı çeken bir program. Ve bu yüzden ben dedim bu programa bir şekilde ulaşacağım. Kısmet nasip dün akşamdı. Bugün de kendimizi burada bulduk. Güzel bir yer. Ee, insan böyle kendi evi gibi sıcak bir ortamda ee, rahat rahat sohbet edebiliyorsun. Rahat e, hissettirebiliyorsun. Çok güzel bir programdı ve güzel bir yer, güzel bir mekan. Bütün e, sanatçı dostlarımız Türkev Ajans'a ulaşarak kendinizi ifade edebilirsiniz. Sanatçıyı ön plana çıkaran bir ajans.
Evet efendim, Fatsalı Fahrettin abimden de duyduğunuz gibi biz sanatçıların, S T K'ların, herkesin, halkın adına buradayız. Ağırlıklı olarak ordumuza, kendi memleketimize hizmet ediyoruz ve tüm, e, sanatçılarımıza ve her yerden herkese kapımız açık. Türkev Ajans sizin sesiniz, sizin görseliniz efendim. Bugünlük de bizden bu kadar diyoruz. Hoşça kalın. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle el sallıyoruz.